Merhaba arkadaşlar. Sony Vegas üzerinden basitçe yazı eklemeyi göstereceğim şimdi size. Önce videomuzu bara ekliyoruz. Daha sonra Media Generation'dan burada gördüğünüz yazı tiplerinden herhangi bir tanesini seçerek barımızın üzerine sürüklüyoruz. Buraya yazmak istediğimiz yazıyı yazarak gerekli düzenlemelerini yapabiliriz. Buradan yazı fontunu ayarlayıp yazının büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabiliriz. Çok büyük oldu bu. 90 iyidir. Placement kısmından yazının nerede var olması gerektiğini veya nerede konumlamak istediğinizi belirleyip orada bırakabilirsiniz. Veya burada hazır olarak konumlandırılmış olanları var. Bunlardan da seçebilirsiniz. Ortada kalsın. Burada çeşitli efektler var. Yani bu opaklığı ayarlamaya yeterli. Arka fona geçer renk. Buradan yazının rengini değiştirebilirsiniz. Seçilebilir olması açısından şöyle açık bir renk seçeyim. Burası arka fon rengi. Yani video ile oynamayın. Arkadaşlar buralardan yazının iç içe veya harf aralığını ayarlayabilirsiniz. Buradan yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Arka fon rengiyle oynamadığımız için şimdi şu ayarı hiç oynamamıza gerek yok. Efektlerden isterseniz ışık ekleyebilirsiniz. Buradan rengini de değiştirebilirsiniz. Bu çok belirsiz oldu. Şöyle biraz belli bir renk yapalım. Hatta arkadaşlar şöyle biraz yazımızı büyütelim. Net gözüksün. Efektten ister efekti neredeyse yok sayabilirsiniz veya iyice açıp kenarlara verebilirsiniz. Buradan parlaklığı arttırıp azaltabilirsiniz. Bunları istediğiniz gibi oynayın.
Bu da gölge ayarları. Yani yazının arkasında oluşacak gölgeyi buradan belirleyebilirsiniz. Gölgenin rengini de değiştirelim isterseniz. Şöyle şöyle bir renk olsun. Yani bunu şöyle biraz daha aşağıya oturtursak. Saçma bir şey oldu ama öğrenmeniz açısından kolaylık. Sağ köşesinden mouse'un sol kliğiyle basılı tutup çektiğiniz zaman yazının süresi uzayacaktır. Veya sola doğru çekmeniz yazıyı uzatacaktır. Aksine kısaltabilirsiniz. Kısa bir yerde gözükmesi amaçlı. Şurada gördüğünüz üst kısmına basılı tutup aşağıya doğru çekin. Yazının rengi iyice opaklaşacaktır, saydamlaşacaktır. Yukarıya verirseniz %100 olacak. Bunu düşürdükçe saydamlaşacaktır. Generation Media dediği kısım, yani şurası. Buradan tekrar aynı ayarlara gelebilirsiniz. Pan, Event Pan Crop, yani bu yazının videonun hangi kısmında gözükeceğini buradan da ayarlayabilirsiniz. Veya Media Generation'dan da aynı ayarları yapabilirsiniz. Fakat şurada görmüş olduğunuz barda atıyorum şuraya bir sol klikle tıklayalım. Yazıyı şöyle yukarıya doğru çekelim hafif. Tekrardan sol klik tıklayalım. Tekrardan çekelim. Yani bunu birkaç defa daha şöyle tekrarlarsak buradaki barın amacını gayet net görmüş olacaksınız. Buraya film şeklinde yazının hareketini oturttuk. Yani şöyle hareketi başa alırsak videomuzu oynatalım. Tabi bilgisayar kastığı için şu an çok net gözükmese bile anlayabilmişsinizdir herhalde. Başka size anlatabileceğim, şu yazıyı biraz daha böyle belli olabilecek bir yerlere alalım. Event FX dediği, yani efektler.
Şimdi bunlara buradan hiç uğraşmayalım. Video FX'ten de size videoya mesela efekt ekleyelim. Videonun üzerine gelip kısa yol tuşu olarak S'ye bastığınız zaman videoyu seçtiğiniz yerden bölecektir. Atıyorum şu kısmını flulaştıralım. Seçip üzerine getirip bıraktığınızda seçili yer flulaşacaktır. Buradan istediğiniz gibi ayarlarını oynayabilirsiniz. Yani şöyle ki şuradan oynatalım. Gördüğünüz gibi seçili kısmı değiştirdi. Transition'a geldiğimiz zaman bunlar geçiş efektleri. Buradan çeşitli geçiş efektleri var. Misal şunu tutup videomuzun kesim yerine attığımız zaman, isterseniz buradan ayarlarla uğraşabilirsiniz ama hiç gerek yok. Veya şuradan başka bir alalım. Videonun başına getirip attığınız zaman geçiş efekti eklenmiş oluyor. Şuradan oynatalım. Tabi bilgisayarım kastığı için şu an efektleri yakalayamıyoruz ama tekrardan deneyeyim. Yani biraz daha belli oldu. Evet arkadaşlar, isterseniz bir de müzik eklemeyi göstereyim ben size. Project Media'ya gelerek File, Open, yani buradan herhangi bir bulamadık. Fark etmez. Şuradan bir tanesini ekleyelim. Ekle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi müzik buraya geldi. Şimdi peki bu uzun. Bunu tutup videonun boyutu kadar kısaltabiliriz. Mouse'un scroll'uyla yakınlaşarak Ben videodaki sesi kesip kendi müziğimi koymak istiyorum. Kısa yol tuşu olarak klavyeden V'ye bastığınız zaman gördüğünüz gibi bir çizgi açılıyor. Bu çizgiyi tutup tamamen aşağıya çektiğimiz zaman buradaki ses, bu kolondaki ses tamamen gidecektir. Ama diyelim ki şarkının mesela diğer attığımız şarkıya gelip V'ye bastığımız zaman tekrar aynı müzik çizgisi açılacak. Atıyorum şuraya bir çift tıklayalım. Şuraya da bir çift tıklayalım. Şu arada kalan buraya da tıklayalım. Şunu aşağıya doğru tamamen çektiğinizde şu aradaki müzik azalarak bitecek. Sonra tekrardan artarak normal seyrine geri gelecek. Yani
Mia testa, cosa mi aspetta? Tocca accelerare, andare in fretta.
bu şekilde.
Giù le mani e prendo la mia fetta.
Bu müzik de bende ne arıyorsa. Evet, başka yazı eklemeyi gösterdik, müziği gösterdik. Başka ne gösterebiliriz? Şimdilik yeterli herhalde. Başka videolarla inşallah karşınıza geri geleceğim. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın.